Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Şimdi e, kısa bir ipucu vereceğim. E, bu cihaz arkadaşlar tamire gitmiş. Burada e, açılmıyor diye gitmiş bu. Daha sonrasında cihaz reset atmaya başlamış. Şimdi biz bu reset arızalarını e, şema üzerinden daha önce tespit ettiğimiz için daha önce tespit ettiğimiz için görüntüm geliyor herhalde. Çok basit. E, yaklaşık cihazı ölçümlerle e, yedi sekiz dakikada arızayı bulduk. Şimdi temel elektronik niçin önemli diyoruz? İşte bunun için önemli. Arkadaşlar burada bir arkadaşımız şurada bir nokta otuz üç kilo e, I Q S hattında olması gereken direncin yerine rastgele, aa, bu da siyah, ben bu parçayı takayım, takmış. Tabii öylece bırakmış. Biz tabii ölçümler sonucunda e, parçayı tespit ettik arkadaşlar. Şöyle size göstereyim ekrandan. Evet. Yani bunu nokta hedef olarak bulduk arkadaşlar. Buradaki tenekeyi de yırtmış arkadaşımız. Bakın şuradan bir, iki, üçüncü direnç. Burada normalde bir nokta otuz üç kilo direncimiz olması gerekiyor. Bizim arkadaşımız buraya yüz kilomluk direnç koymuş. Bakın cihaz ne yapıyor. Hemen cihaza dönelim.
İşte temel elektronik arkadaşlar bu yüzden önemli. Her gördüğünüz siyah direnç siyah direnç değildir. Her direncin bir değeri vardır. Şimdi cihazımızın yaptığı arızayı görelim. Şu ışığı kapatayım. Şimdi ekrana bakın arkadaşlar. Cihazımızın elması geldi. Görebiliyor muyuz? Ve gidiyor. Geliyor. Döngü halinde gidiyor. Şimdi biz buradaki parçayı nasıl tespit ettik arkadaşlar? Haberleşme hatlarının nasıl çalıştığını sizlere e, öğrettiğimiz gibi o hat üzerinden gidip bu direnci yaklaşık yedi sekiz dakika içinde tespit ettik. Ben hemen direnci değiştireceğim canlı yayındayken. Aynı board'dan bir tane daha hemen buraya koyalım. Buradaki adamın taktığı, vatandaşın taktığı otuz üç kilo direnci sökeceğim. Şey yüz kilo. Yani her gördüğünüz sakallı, biraz espri olsun, deden değildir. Biz niye eğitimlerde temel elektroniğe önem veriyoruz? Yani işlemci sökme, aktarma bilmem neye önem vermiyoruz. İşte bu yüzden. Yani temel elektronik eğitimin kursunu alan bir kişi el becerisi de varsa, ben şu anda bakın benim de el becerimi konuşturuyorum. El becerisi varsa arızayı bulması an meselesi, yani on dakika. Gelin arkadaşlar. Masrafa şuna buna acımayın. Cihazlar da elinizde kalmasın. Bülent Usta üç yıldan beri her hafta, her hafta diyorum, üç kişi, üç kişi eğitimi alıyorum. Bakın canlı olarak burada bunu değiştireceğiz. Şurada eski bir boardumuzdan alıyoruz direncimizi.
Tabii ki ısı değerleri de çok önemli. Bunların hepsini burada öğreniyorsunuz. El beceriniz iyiyse, parça söküp takabiliyorsanız, entegre söküp takabiliyorsanız ama hala tamir yapamıyorum diyorsanız ben buradayım. Dört günde ben iddia ediyorum bunu ki taahhüt ediyorum. Dördüncü gün getirin kardeşim, yanınızda telefon getirin. Beş tane, on tane, yirmi tane. Bakın nasıl yapıyorsunuz. Eğitimin dördüncü günü bunu görün, yaşayın. Biz boşuna bu vaatleri vermiyoruz. Evet. bir nokta otuz üç kilo direncimizi takıyoruz. Haberleşme hattında. Evet, direncimizi oturttuk. Şöyle. <coughs> Soğumasını bekliyorum cihazın. Arkadaşlar. Şimdi kameramı da düzelteyim. Beni gösteriyor mu? Karşıdan da ekrana bakıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi temel elektroniğin önemi arkadaşlar bu. Biz size burada bütün verileri ve e, uygulamalı temel elektroniğin T'sinden tutun en son harfine kadar burada öğreniyorsunuz. Ben iddia ediyorum arkadaşlar. El becerisi olan gelsin. Yani e, cep telefon tamir ustası yirmi yıllık usta da geliyor bize. bir yıllık usta da geliyor. Çoğu yirmi yıllık usta arkadaşlar. Sağ olsunlar e, görüntü çekmemize tabii kendi e, düşünceleri bunu bazı ustalarımızda çek, çekmiyoruz. Şimdi ama inanın ki <laughs> yirmi yirmi iki yıllık ustalar burada. Şimdi cihazı açacağım. Bakın cihaz önümüzde. Kamerayı da şöyle.
Burada arkadaşlar osiloskop, şöyle azıcık bakayım. Osiloskop verilerinden de biz bunu anlıyoruz. Yani bizim elimizdeki osiloskopumuz gerçekten devasa bir şey. Ama e, ben bu arızaları dokunduk herhalde, bir saniye. Bir saniye. Ekranlara dokunurken şimdi bu cihazı dedim ya, bu şekilde elli altmış liralık ölçüm cihazlarıyla da bu arızayı bulabilirdim. Biz size burada osiloskopla da ölçü aletiyle de neyle olursa olsun bu arızaları tespit ettiriyoruz. Şimdi cihazımızı açacağız arkadaşlar. Evet, start'a bastım. Elmamız geldi görüyorsunuz. Şimdi cihazımız reset mi atacak, açılacak mı göreceğiz. Evet, işte bu yüzden tüm tamirci arkadaşlara utanmayın, gücenmeyin. İsterseniz yirmi iki yirmi üç yıllık usta olun. Gelin bu eğitimi alın. Cihazımız bu şekilde açtı. Burada ben osiloskopla arkadaşlar şöyle göstereyim. Sorusu olan varsa alabilirim. Bir yarım saat canlı yayın yapacağım. Yarım saat canlıdayım. Sorusu olan arkadaşları alabilirim. Ben bunu osiloskopta şöyle osiloskopumuzu çevireyim. Aynı hattı nasıl tespit etmişim? Bizim karşıdaki görüntümüz neden durdu? Heh. Evet, nasıl tespit edebiliyorum? Şimdi burada I K R C hattında, yani I Q C hattından ben o direnci değdiriyorum ayağımı. Şeyin, e, osiloskopun ayağını. Evet, bir nokta sekiz voltajım geldi. Datalarım gelecek mi? Datalarıma bakacağım şimdi.
Evet, bir nokta sekiz voltajım geldi. Datalarım gelecek mi?
Şu şekilde açalım cihazı. Evet, bir sekizin geldiğini görüyorum.
Açalım cihazı.
bir sekizin geldiğini görüyorum.
I Q S hattına sıra geldiği zaman şuradaki
I Q S hattına sıra geldiği zaman
clock hattına da bakıyorum.
şuradaki clock hattına bakıyorum.
Cihazımız bu şekilde açmış vaziyette. Şöyle şemadan bir bakayım arkadaşlar. Üst ayaklarımız şundan şu. R sıfır üç yüz sekiz. R sıfır üç yüz sekize.
Ayaklarımız şundan şu. R sıfır üç yüz sekiz. R sıfır üç yüz sekize.
Evet. Clock'umuz geldi, gördük az önce. Peki şeye bakalım.
Evet. Clock'umuz geldi, gördük az önce. Peki şeye bakalım.
Datalarımız da bu şekilde. bir, iki, üçüncü parçamız S D A.
Datalarımız da bu şekilde.
Şu.
bir, iki, üçüncü parçamız S D A.
Buradaki arkadaşlar bir sekiz voltajımız, evet dataları da aldık. Ee, clock zaman sinyalini de aldık.
Buradaki arkadaşlar bir sekiz voltajımız, evet dataları da
Ee, bir altı bir yediye düşerse
aldık.
şöyle yapalım. Daha iyi datamızı görelim.
Ee, bir altı
bir yediye düşerse biliniz ki I Q S hatları çalışmayacaktır.
bir yediye düşerse biliniz ki I Q S hatları çalışmayacaktır.
Evet, şu şekilde ben e, S D hattında dataların geldiğini gördüm arkadaşlar. Az önce bu datalar burada oluşmuyordu. İşte arıza bulmak ne kadar kolay, ne kadar
Bunların geldiğini gördüm arkadaşlar. Az önce bu datalar burada oluştu.
bilgi olduktan sonra
Ne kadar kolay, ne kadar
basit olduğunu sizler de yaşayacaksınız.
sonra basit olduğunu
Hafta içi de bayağı bir yoğunduk. Ee, eğitimlerimiz
Hafta içinde bayağı bir yoğun.
her hafta dört gün, dört kursiyerle Bursa'da devam ediyor arkadaşlar.
Her hafta
Katılmak isteyen randevusunu alır.
dört kursiyerle
El becerisi varsa, cep telefonu tamircisi ise ilmi burada alır. Temel elektroniği burada alır.
el
iPhone'da nasıl otuz kırk saniyede arıza tespit ediliyor? iPhone'da nasıl on dakikada tamir yapılıyor? Ee, artı Android'de de bu e, dediğim geçerli arkadaşlar. onar dakikada nasıl arızanın, e, arızanın tespiti yapıldığını burada hepsini öğreniyorsunuz. Her hafta dört kişi. Bakın şunu tekrar söylüyorum. Bazı ustalarımız arıyor. on beş yıllık, yirmi yıllık. Ee, usta geleceğim ama işte video çeker miyiz, çekmez miyiz?
ustalarımız arıyor.
Canlı e, bizi yayınlar mısın gibi sorularla da karşılaşıyoruz.
Video çeker
Ya bunlar tabii sizin e, kendi
yayınlar mısın gibi sorularla
fikirlerinize ve isteklerinize saygımız var. Gelen arkadaşların çoğuna video çekmiyoruz. Ee, ama biliniz ki ne ustalar geliyor buraya. Görün. İşlemciye kadar, aktarıma kadar
eski ustalar geliyor buraya.
e, sökümü,
İşlemciye kadar aktarımı kadar.
aktarımı, el becerileri inanın benden çok çok hızlı. Belki sizden de hızlıdır. Ama arıza bulmadan, şema ile arıza takip etmede arkadaşlar, tüm gelen arkadaşlarımız şema konusunda ve temel elektronik konusunda yüzde üç veya yüzde beş bilgiyle geliyor buraya. Burada bunu biz yüzde yani arıza bulmada yüzde yüze çıkartıyoruz.
Veya yüzde beş
Ee, şema okumada yüzde kırklara kadar çıkartıyoruz. Ondan sonra üç ay, altı ay içinde de gelen kursiyer arkadaşlarımızın yapamadığı telefonu başka bir telefoncu yapsın da ben bir göreyim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
Bir dakika, sorusu olan var mı? Şu anda bakıyorum. Sorusu olan varsa bakıyorum arkadaşlar.
Bir dakika, sorusu olan var mı? Şu anda bakıyorum.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz.
Bakıyorum arkadaşlar.
Tekrar selamünaleyküm. Aleyküm selam. Teşekkürler Alper Osmanoğlu.
Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar selam.
Teşekkür ederiz.
Aleykümselam. Teşekkürler arkadaşlar.
Hepimize başarılar arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hepinize hayırlı işler diliyorum. Bu atölyemizi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Burada yok yok arkadaşlar. Bütün
Arkadaşlar tekrar gösteriyorum.
elektronik arıza tespit cihazları, bütün ısı cihazları, ee, iPhone üzerine yüzde yüz bütün takım taklavatlar hepsi burada mevcut arkadaşlar. Gelin görün, bunu yaşayın, masrafınızı harcamayın. Çünkü tamirde iyi bir yerde dükkanınız, iş yeriniz varsa <laughs> tamirde buraya gelip ettiğiniz masrafları
Bir yerde
üç günde çıkartıyorsunuz. Ömür boyu para kazanın ondan sonra. Hepinize hayırlı işler.
ettiğiniz masrafları.